Karsu Tekstil 1973 yılında Kayseri'nin önde gelen sanayicilerinden Arif Molu'nun girişimiyle Kayseri'de kurulmuştur. 1994 yılında halka açılmış ve hisseleri borsada işlem görmeye başlamıştır. Yüksek kaliteli ve özellikli iplik üretimine, ürün çeşitlendirmesine, teknolojideki yeniliklerin benimsenmesine büyük önem veren Karsu, yaptığı Ar-Ge çalışmaları ve müşteri odaklı çalışma mantalitesiyle endüstriyel gelişim ve dönüşümlere ayak uydurmuş, yurt içi ve yurt dışı piyasalarda adını duyurmayı ve sektöründeki prestijli marka konumunu sürdürmeyi daima başarmıştır. Faaliyetlerinde iş sağlığı ve güvenliğini ve çevre duyarlılığını ön planda tutmuştur. ISO 14001 ve OHSAS 18001 belgelerine sahiptir. Doğanın döngüsüne uygun ürün üretilmesinin önemli bir sorumluluk olduğu bilinciyle hareket etmektedir. Bu kapsamda recycle ve organik ürünlerin üretimine büyük önem vermektedir. Bu ürünlerin üretiminde de yenilenebilir enerji kullanarak çevre duyarlılığını bir adım daha ileri taşımaktadır. Karsu, Global Recycle, Standard, Oeko-Tex, Organic Cotton, FSC sertifikalarına sahiptir. Günlük 50 ton, yıllık 15.000 ton iplik üretim kapasitesiyle 38 ülkeye ihracat yapmaktadır. Kaliteli ürünleriyle modaya, fonksiyonel ürünlere ve teknik tekstillere özellikli ürünler sunmaktadır. Karsu Tekstil.